Merhabalar, Supervised Learning tekniklerinin son haftasına geldik. Bu hafta veri biliminde yine çok kullanılan en yakın komşular metodunu işleyeceğiz ve önümüzdeki hafta Unsupervised Learning tekniklerine geçeceğiz. En yakın komşular metoduna geçmeden önce hem şimdiye kadar gördüğümüz metodların hem de bundan sonra göreceklerimizin altyapısını oluşturan temel bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Bu kavram benzerlik. Pek çok veri bilim yönteminin ve iş dünyasındaki uygulamalarının temelinde benzerlik kavramı yatmaktadır. Genel olarak doğru kabul ettiğimiz ön kabul şudur. Eğer iki obje, ki bu objeler insanlar, şirketler, ürünler olabilir, bazı açılardan benzer iseler, diğer özelliklerinin de benzer olma ihtimali yüksektir. Veri madenciliği işlemleri genellikle objeleri benzerliklerine göre gruplandırmayı veya doğru benzerlik çeşidini bulmayı amaçlar. Daha önce gördüğümüz metodlarda aslında bu işi dolaylı olarak yaptık. Yani açık açık objelerin arasındaki benzerliği hesaplamadık. Onun yerine bir karar sınırı bulduk ve bu karar sınırını kullanarak objeleri sınıflandırdık. Bu hafta ise doğrudan objeler arasındaki benzerliği hesaplayacağız ve farklı veri bilimi görevlerinde nasıl uygulandığını göreceğiz. İş dünyasında pek çok konuda benzerlik kavramını kullanmak isteriz. Şimdi bunlara birkaç örnek verelim. Direkt olarak benzer objeleri bulmak. Buna bir örnek IBM'in en iyi müşterilerine benzer şirketler bulmaya çalışma uygulaması. Bu şirketleri bulup benzerlik skorlarına göre sıraladıktan sonra satış departmanı bu listeleri alıp potansiyel müşteri olarak pazarlama kampanyası yapabilir. Başka bir şirket, Hewlett-Packard, müşterileri için pek çok yüksek performanslı sunucunun bakımını yapar. Bir sunucunun bakımını yaparken o sunucunun yapılandırmasına benzer şekilde yapılandırılmış sunucuların bilgilerine bakar. Ve bu bilgiler bakım yaparkenki karar verme aşamalarında yardımcı olur. Reklamcılık sektöründe reklam verenler hedef tüketicileri seçerken öncelikle mevcut iyi müşterilerine en çok benzeyen insanlara online reklamlar sunmak ister. Burada da yine ön kabul, mevcut müşterilere benzer kişilerin şirketin ürünlerini alma ihtimalinin daha çok olduğudur. Başka bir amaç sınıflandırma ve regresyon. Sınıflandırma ve regresyon başlıkları altında birkaç metoda baktığımız için şimdi bu konulara bayağı aşinayız aslında. Sınıflandırma amacıyla benzerliğin nasıl kullanıldığını bu hafta bir örnekle göreceğiz. Öbek analizi önümüzdeki haftanın konusu ama şimdi sadece ne için kullanıldığına değinelim. Bu başlık altında sorabileceğimiz bir soru, bir şirketin müşteri tabanının benzer müşteri grupları içerip içermediği ve içeriyorsa bu grupların nelerinin ortak olduğudur. Birinci hafta değindiğimiz gibi bu soru unsupervised learning'e bir örnektir.
Yine başka bir amaç tavsiye motorları. Amazon ve Netflix gibi şirketler size satın aldığınıza benzer ürünleri tavsiye ederken veya size benzeyen insanların tükettiği ürünleri tavsiye ederken benzerlik kavramını kullanır. Mesela Netflix'te X filmini seven insanlar Y filmini de sevdi gibi bir ifade görebilirsiniz. Veya Amazon'da sizin baktığınız ürünlere benzer ürünlere bakmış insanların satın aldığı şeylerin size tavsiye edildiğini görebilirsiniz. Öbek analizinden sonra bu konuya geri dönüp bu tavsiyelerin nasıl yapıldığını daha detaylı göreceğiz. Ve iş dünyasının dışındaki uygulamalar. Benzerlik kullanarak muhakeme yürütme tekniği iş uygulamalarının ötesine uzanır. Mesela tıp ve hukuk alanlarında pek çok uygulamaları vardır. Bir doktor zor bir tanı koyarken kendi tanı koyduğu veya bir dergide belgelenmiş eski hastalara bakarak bu hastaların benzer olanlarıyla karşılaştırarak tanı koymada yardım alabilir. Benzer şekilde bir avukat savunmasını yaparken benzer eski davaları örnek göstererek argümanını hukuki teamüller üzerine oturtabilir. Yapay zeka branşının tıp ve hukuk alanlarında kullanılmak üzere geliştirdiği ve bu branşlardaki uzmanların karar aşamalarında yardımcı olan pek çok sistem vardır. Peki benzerlik derken matematiksel olarak neyi kastediyoruz? Bu soruyu cevaplamak için benzerlik kavramının kuzeni uzaklık kavramına bakmamız lazım. Objeler arasındaki uzaklığı hesaplamayı öğrendiğimiz zaman aralarındaki uzaklık daha az olan objelere daha benzer diyeceğiz. Bir sonraki derste uzaklık kavramıyla devam edeceğiz.